14 asır evvel yine böyle bir geceydi. Kumdan ayın 14'ü bir öksüz çıkıverdi. Lakin o ne hüsrandı ki hissetmedi gözler. Kaç bin senedir halbuki bekleşmedelerdi. Nereden görecekler? Göremezlerdi tabii. Bir kere zuhur ettiği çöl en sapa yerdi. Bir kere de mamure-i dünya o zamanlar buhranlar içindeydi. Bugünden de beterdi. Sırtlanları geçmişti beşer yırtıcılıkta. Dişsiz mi bir insan onu kardeşleri yerdi. Fevza bütün afakını sarmıştı zeminin. Salgındı bugün şarkı yıkan tefrika derdi. 14 asır önce insanlığın yittiği, manevi değerlerin çöktüğü, şairin ifadesiyle beşerin sırtlanlardan daha vahşi olduğu, hak ve adaletin yerinde yeller estiği, imanla küfrün birbirine karıştığı karanlık bir dönemde çölden bir güneş doğdu. İlelebet batmayacak, kıyamete dek insanlara hidayet nuru saçacak bir güneş. Peki o güneş ışığını nereden alıyordu? Cevap malum ama bir de şair söylesin. Cemalin şemsi iklimi hüviyet ya Resulallah. O şemsin pertevi şemsi şeriat ya Resulallah. Evet, o güneşin kaynağı Cenab-ı Hakk'ın insanlara bahşettiği şeriat güneşi, İslam'ın nuru. Şimdi kendimize samimi bir şekilde soralım. Biz ışığımızı nereden alıyoruz? Yolumuzu kim aydınlatıyor? İmanımız odur ki o güneşi bırakıp da yalancı ışıklarla aydınlanmaya çalışanların sonu hep hüsran, hep karanlık oldu. Muhammed İkbal'in deyişiyle onun güneşinin zevali yoktur. Onu inkar edenin kemali yoktur. Aziz kardeşlerim, muhterem büyüklerim, Nebiler silsilesinin son halkası, bizzat Cenab-ı Hakk'ın alemlere rahmetsin dediği o kutlu elçi Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselam, diğer peygamberler gibi insanları tek bir ilaha, Allah'a kulluk etmeye çağırdı. Onun dışında ilahlık atfedilen her şeye, putlara, batıl inançlara, nefse, şeytana, dinin yerine ikame edilmeye çalışan her türlü anlayışa hayır demeye davet etti. Ya eyyühen nas, kulu la ilahe illallah tuflihu dedi. Ey insanlar, la ilahe illallah deyin, kurtulun.
Hz. Peygamber tevhid çağrısıyla insanları kendi nefislerine ya da başkalarına köle olmaktan kurtarıp onlara mutlak özgürlüğün yolunu göstermiştir. Onun getirdiği din, estaizu billah, İnne ekremekum indallahi etkakum. Allah katında en değerli olanınız, ona karşı en takvalı olanınızdır demiştir. Onun getirdiği din, estaizu billah, Ya eyyühellezine amenu, kunu kavvamine lillahi şuhedâ'e bil qist ve la yecrimennekum şena'anu kavmin ala alla ta'dilu, i'dilu huve akrabu littakva. Ey iman edenler! Allah için hakkı ayakta tutun. Adaletle şahitlik eden kimseler olun. Herhangi bir topluluğa duyduğunuz kin sizi sakın adaletsiz davranmaya itmesin. Adaletli olun, zira budur takvaya daha uygun olan diyerek her halükarda adaleti öncelemiştir. Onun getirdiği din, emruhum şura beynehum, onların işleri aralarında şura ile, istişare iledir diyerek yönetimin en temel prensibini belirlemiştir. Hz. Peygamber bu ve bunun gibi onlarca hayat düsturunu hem insanlara tebliğ edip açıklamış hem de bizzat yaşamış hayatıyla örnek olmuştur. Aziz kardeşlerim, bize gaybi hakikatleri, cenneti, cehennemi, helali, haramı, sevabı ve günahı o kutlu Nebi öğretti. İmanı ve gereklerini, İslam'ı ve şartlarını, ahlaki değerleri, Allah'a nasıl kulluk edeceğimizi, ibadetlerimizi nasıl yapacağımızı, insanlarla nasıl bir münasebet kuracağımızı, ticaretimizi nasıl yapacağımızı o gösterdi. Nezaketi, letafeti, dostluğu, babalığı, devlet adamlığını bunları hep ondan öğrendik. Hülasa insanı, insanı kamil yapan tüm hasletler onda ete kemiğe büründü. Bu sebeple ona iman edip Kur'an'ın beyanı olan sünnetine ittiba edenler dünyada salah, ahirette felah bulacaklardır. Mehmet Akif'le başladık, onunla bitirelim. Dünya neye sahipse onun vergisidir hep. Medyun ona cemiyeti, medyun ona ferdi. Medyundur o masuma bütün bir beşeriyet. Ya Rab, bizi mahşerde bu ikrar ile haşret. Hazreti Peygamber'e, aline, ashabına, onun yolundan giden tüm müminlere selam olsun. İçinde bulunduğumuz mübarek Ramazan ayı takvaya erişmemize vesile olsun. Ramazan'ın üzerimizde bıraktığı o hoş koku, bize kazandırdığı güzel hasletler diğer aylara da sirayet etsin. Hoşça kalın efendim.